Merhaba canlar.
Ben Ecrin hocanız, yani biliyorsunuz ki
Ben de İkra hocanız ve yine bir videoyla karşınızdayız. Çok uzun zamandır video çekemiyorduk.
Bir iki ay ve biz sizin öğrenmek için kurslara gidiyoruz. Ve sizi çok sevdiğimizi tekrardan belirtiyoruz. Arkadaşlar bugün size ders değil, birazcık daha farklı. Yani daha bu ara bir iki ay sonra tekrardan buluştuğumuz için güzel bir haber. Yani eğlenceli bir video çekelim istedik.
Çünkü arkadaşlar siz gerçekten çok değerli kişilersiniz.
Ve şimdi isterseniz uzatmadan çizgi film karakterlerinin gerçek hikayelerine başvurup onlarla ilgili bulduğumuz gerçek olmayabilir, teori de olabilir, gerçek de olabilir.
Bunların kesin bir şeyi yok.
Bilgimiz yok. Ama isterseniz uzatmadan geçelim. Birincisi,
Haydi! İsviçre'nin bir kasabasında Heidi adlı küçük bir kız çocuğu varmış. Bu kız çocuğunun ismi ise Heidi'miş. Zaten filmde bu kız çocuğunun üzerine kurulmuş bir filmdir. Bu filmde benim dikkatimi çeken şey şudur. Heidi neredeyse film boyunca hiç ayakkabı giymiyor. Ben bunun İsviçre'nin geçmiş tarihine bir gönderme olarak çekildiğini düşünüyorum. Çünkü eskiden köle çocukları ayaklarında ayakkabısız dolaştırılırlardı. Zengin kişilere kölelik yaparlardı. Bu durumda Heidi bir köle mi? Onun da büyük babası bir zengin adam mı? Bunu bilmiyoruz.
Gerçekten çok üzücü durumlar var arkadaşlar. İsterseniz uzatmadan ikinciye geçelim. Maşa ile Koca Ayı. Maşa adında tatlı bir kız çocuğu var. Bu kız çocuğu bir gün ormana gezintiye çıkıyor. Ve gezintide ise şöyle bir olay oluyor. Koca Ayı adlı ayı bizde filmde karşılıyor. Maşa diye bir çocuk az önce söylediğimiz gibi ormana gidiyor ve bir ayı tarafından öldürülüyor. Ve bu ayı rolünde koca ayı oynuyor. Bu bilgileri ailesi yani annesi topluyor ve kanala veriyor. Kanal da bunların teorilerine yani düzgün kurallara uyduğu için bunu bir filme dönüştürüyor. Ve ne kadar üzücü. Gerçekten ben Maşa ile Koca Ayı'nın yani böyle bir hikayeleri olduğunu bilmek dahi istemezdim. İsterseniz uzatmadan üçüncüye geçelim.
Üçüncüsü ise Scooby-Doo.
Evet. Bu filmde bir köpek başrolde gibi oynamaktadır. Zaten bu köpeğin ismi de Scooby'di. <laughs> Kusuruma bakmayın, Scooby'dir. Ve bunun her zaman yanında olan bir karakterimiz var. Shaggy. Shaggy her zaman köpeğin yanındadır. Ve sürekli onunla konuşur. Benim izlediğim bölümlerde sadece Shaggy Scooby ile konuşmaktadır. Ben bunun çok ilginç bir şey olduğunu düşünüyorum. Ve ayrıca Scooby her zaman Shaggy ile arkadaş, dost biçiminde görünüyor. Ama diğerleriyle pek fazla konuşmuyor. Ve diğer bir ayrıntıya geçelim. Shaggy sürekli hamburger yiyor, sürekli abur cubur yiyor. Buna rağmen hiç ama hiç kilo almıyor. Bu onun bir bağımlı olduğunu gösteriyor olabilir. Kötü bir alışkanlığı mı var acaba? Filmde de her zaman üçü önde, diğerleri ise arkada bulunmakta. Şöyle Scooby ve şöyle de Shaggy. Ben bunun çok ilginç bir şey olduğunu düşünerek devam ediyoruz.
Şimdi uzatmadan üçüncüye, pardon dördüncüye yani Sünger Bob. Burada Sünger Bob sanki Sünger Bob'a bir şey olmuş gibi aklımıza gelebilir. Ama hayır, Sünger Bob değil. Hayır, o da değil. Aslında grupta gördüğünüz gibi burada bir yengeç var. Bu yengeç neden sürekli hamburger yiyor ve filmde neden sürekli sadece hamburger tüketiliyor? Bunun nedenini öğreneceğiz. Çünkü burada gördüğümüz yengeç hamburgerleri aslında bir yengeçten yapıyor. Ve hatta filmde bir bölümde şöyle bir detay yakalanmıştır. Yengeç şöyle diyor. Benim tadım neden bu kadar güzel? Ben böyle miyim? Diye yakalanıyor. Ve kameralara böyle şeyler getiriyor. Ve neden yengeç hamburgerleri yapıyor? Ve bütün detaylardan da anladığınız gibi hamburgeri yengeçten yapıp kasabadaki bütün yengeçleri öldürüyor. Ve neden bu grupta, yani bu köyde sadece neden yengeç var? Neden bir tane yengeç var? Neden bir tane? Neden bir adet? Neden sadece bir tane? Diye bir sürü aklımıza soru gelebilir. Ve bunların hepsinin cevabı bütün hamburgerleri yapmak için yengeçleri öldürüyor. Ve bu yüzden tek yengeç o kalıyor.
Ne kadar üzücü bir durum.
Ve sıradaki Adventure Time.
Adventure Time'ı yine ben anlatacağım canlarım. İsterseniz uzatmadan geçelim. Aslında Adventure Time, gördüğünüz gibi burada bu köpeğin adını pek aklıma getiremedim arkadaşlar. Bu köpek aslında Adventure Time'ın yani en yakın ve dostu gibi sevdiği köpeği. Bakar mısınız, burada da zaten ikisinin de fotoğrafı gözüküyor. Aa, pardon. Aslında Adventure Time'daki bu çocuk aslında bir kanser. Komada yani. Ve aslında neden böyle şeyler olduğunu açık bir şekilde de ortaya çıkartabiliriz. Biz şu anda Adventure Time'ın rüyalarını, komada uyuduğu zaman rüyalarını görüyoruz. Bence çok açık bir durum. Çok da fark ediliyor bence. Görüyorsunuz. Adventure Time burada komadan kalktıktan sonra şöyle diyor. Hayat ne kadar boşmuş aslında ama kendisi kendisine söylüyor. Çünkü konuşamıyor.
Ve devam ediyoruz. Sıradaki ise Phineas ve Ferb. Bu yine Disney Pixar'dan türemiş bir film diye düşünüyoruz. Ama aslında bu öyle değil. Bu gerçek bir hikaye mi? Burada gördüğünüz Ferb neredeyse dizi boyunca hiç konuşmamakta. Bunun nedeni ise doğuştan gelen bir hastalık. Çok değişik. Ama asıl sıkıntı bu da değil arkadaşlar. Bu dizide asıl başrol olması gereken kişi budur. Bu mudur arkadaşlar? Budur. Ben buna gerçekten şu an çok üzülüyorum. Hikayesini size anlattığımda sizin de üzüleceğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar, buradaki genç kız bu çocukların ablası. Bu abla aslında gerçek hikayede, yani teoride hasta, yani şizofreni. Şizofreni hastası olduğu için ise kardeşlerinin sürekli icatlar yaptığını görüyor. Ama aslında bunların hiçbirisi gerçek değil. Kendi aklından bir şeyler türetiyor ve onları görüyor. Bu hastalığı da biz şizofreni diyoruz.
Doktor Doofenshmirtz aslında Candles'ın doktorudur. Gerçekte Candles'ın doktoru olan kusuruma bakmayın arkadaşlar, şu an ismini unuttum. Onun psikiyatrik doktorudur. Ama bu filmde o kötü karakterde oynuyor. Evet. Devam ediyoruz.
Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu filmde aslında bu genç kız şöyle bir olay gerçekleşiyor. Yani psikoloğu, yani doktoru olan adını unuttum ben de doktorumuzun.
Doktor
Doktor Dver. Aslında Doktor Doofenshmirtz aslında buradaki ablamıza bir ilaç veriyor.
Doofenshmirtz. Candles.
Yani Candles'ımıza. Ve gördüğünüz gibi
Bunun çok az dozda tüketilmesi gerekiyor. Ama Candles bu dozun tamamını bir günde bitirerek ne yazık ki canını kaybediyor. Bunun üzerine annesi odasına baktığında bir defter buluyor. Bu defterin içinde Candles'ın hayal olarak gördüğü tüm icatlar bulunmakta. Ve annesi bunu Disney Pixar'a veriyor. Ve bununla ilgili bir çizgi film yapılmasını istiyor. Ve öyle de oluyor. Candles'ın hastalığı 4 sezonluk bir hikaye dönüşüyor. Devam ediyoruz.
şimdi 7. yani en korkunç, tüylerimizin diken diken olabileceği bir gerçek olabilecek gibi düşünüyorum.
En değişik.
Bunu ikimiz anlatacağız çünkü gerçekten bu yükü tek başımıza kaldıramıyoruz.
Ya o kadar mı olur demeyin. Oluyor, oluyor, oluyor. Başlıyoruz. Simpsonlar.
Bunlar
Simpsonlar sarı renkli kişilerdir. Bu kişiler aslında geleceği
görebiliyor. Ve gerçekten bu ürpertici kelime herkesi kendinden koparıyor. Ve bu ailede olan gerçekten her şey doğru gibi gözüküyor.
mesela akıllı saatler. Çok çok geçmişte akıllı saatler yoktu. Ve Simpsonlar akıllı saatlerle görüşebiliyorlardı. Ve ayrıca çok çok ama çok ilginç bir şey var. Trump. Trump eskiden Amerika'nın başkanıydı.
Ve Simpsonlar'da da bunu görebiliyoruz. Çok net bir şekilde görebiliyoruz. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Gerçekten ama gerçekten çok ama çok net. Ve bununla da noktayı koyuyoruz.
Ama arkadaşlar şöyle de bir şey belirtmek istiyorum. Simpsonların bir bölümünde Simpsonların anne ve babaların ellerinde bir telefon gözüküyor. Ve bu telefonların arkasında bir elma logosu görünüyor. Yani Apple markası. Acaba bu Apple Simpsonlara hayran olduğu için mi bunlara bunu önceden söyledi? Yoksa bu düpedüz geleceği görmek miydi? Herkesin aklını oynatan soru aslında bu soruydu. Ve cevapladık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım böyle videoları seviyorsunuzdur.
Çünkü bu videoların devamı da gelecek.
Şimdi biz canlı yayına kaçıyoruz. Canlı yayınımıza gelin, soruları öğrenin. Siz kazanın.
Hadi bakalım başlayalım.